CUDİ Dağı'nda terör örgütüne yönelik olarak düzenlenen operasyonda şehit düşen Özel Harekat Polisi Yavuz Selim Arslan'ın adı GÖKSUN'A bağlı Bozhöyük kasabasında kurulan Polis Hatıra Ormanı'nda yaşayacak. GÖKSUN İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz sene oluşturulan Hatıra Ormanı bu yıl bin dört yüz adet çam ağacının dikimiyle tamamlandı. Fidan dikimi törenine GÖKSUN Kaymakamı Ali Hamza Pehlivan, Cumhuriyet Başsavcısı Harun Güven, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Üsteğmen Abdullah Yaylamış, İlçe Emniyet Müdürü Ali Uzun, kurum amirleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve şehit yakınları katıldı. Tören esnasında CUDİ Dağı'nda şehit düşen Özel Harekat Polisi Yavuz Selim Arslan'ın babası Mehmet Arslan'a burada bir sürpriz yapıldı. İlçe Emniyet Müdürü Ali Uzun tarafından Polis Hatıra Ormanı ismi değiştirilerek Şehit Polis Yavuz Selim Arslan'ın isminin yazıldığı tabela yerleştirildi.
Onların varlığı, şehitlerimizin bu memleket için vermiş oldukları mücadeleler, akıtmış olduğu kanlar aslında nasıl toplumumuzu yeniden yeşertiyorsa işte bu, bu ormanları da o şekilde yeşertecektir. Tekrar ediyorum, gönlümüzde elbette ebediyen yaşayacaktır ama bu şekilde e, bu ismi vermek suretiyle kendimizi daha da iyi hissediyoruz. Yavuz Selim ismini e, Bozüyük'te bu hatıra ormanı ile birlikte e, sürekli var olacaktır.
Sürpriz karşısında oldukça duygulanan şehit babası başta kaymakamımız ve emniyet müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Oğlumun ismi artık bu ormanda yaşayacak dedi.
Buraya toplanmamızın nedeni olan şehidimize verilen bu isimden dolayı öncelikle Sayın Kaymakamıma, Savcı Bey'e, Hakim Bey'e, tüm sivil toplum örgütü arkadaşlarımıza, Sayın Emniyet Müdürümüze, hepinize teşekkür ediyorum.